Zeynep Yıldırım için adalet çağrısı yapıyoruz. yirmi Nisan'da Çağlayan Adliyesi'nde duruşması yapılacak olan Zeynep Yıldırım suçlu değildir. Zeynep Yıldırım'ın derhal serbest bırakılması gerekiyor. Asıl içeride olması gerekenler baştaki sorumlulardır.
Merhabalar sevgili dostlar. Hepinizin bildiği gibi Zeynep Yıldırım aşağı yukarı iki sene yakın haksız hukuksuz bir şekilde adeta cezaevinde rehin tutuluyor. Geçenlerde sevgili Haydar abimiz yeni çıktı. Ama aynı şekilde Armutlu Cemevi Başkanı olan sevgili Zeynep ablamız yoğun bir çerçevede şu an ailesine bir baskı uygulanıyor. Sevgili annesi aşağı yukarı her gün cemevinde yoğun bir çerçevede, o da kendi bünyesinde sevgili dostlar. Orada bir oturma eylemi yapıyor, bir eylem yaptırıyor, bir annenin yüreği. Bizim de yapmamız gereken Zeynep Yıldırım'ın sesine ses vermemiz. Biliyorsunuz yirmi Nisan'da kendi mahkemesi var. Ee, o gün, evet, günün koşulları nasıl olur bilmiyorum. Şu an işte koronavirüs dediğimiz bir e, vakayla, bir sorunla karşılaşıyoruz. Bu süreç içerisinde sevgili dostlar, en azından o gün mahkemeye gidilir mi gidilmez bilmiyorum ama biz gideceğiz, biz orada olacağız. Ama en azından sevgili Zeynep Yıldırım'ın sesine ses alalım. Sosyal medya ağlarında yoğun bir çerçevede ona destek olalım. Lütfen Zeynep Yıldırım kendi şahsi menfaatleri için sevgili canlar şu an içeride değil, tamamen topluma sahip çıktığı gibi Armutlu gibi bir bölgede yoğun bir persepte Alevi gelenek göreneklerine bir Alevi kadının duruşunu sergilediğinden dolayı bugün bu sorunları, sıkıntıları yaşıyor. Sevgili Zeynep Yıldırım'a bu yapılan bu zulmü kınıyorum. yirmi Nisan'da hepimizin orada olması lazım. Lütfen hepimiz bu zulme ses çıkartalım. Bana dokunma yılan bin yıl yaşasın demememiz lazım. Çünkü o yılan şu an hepimizin kapısının arkasında bizi ısıracak konumda. İşte görüyoruz haksızlıkları, hukuksuzlukları, zulümleri. Bu zulmün son bulmasını arzuluyoruz. Biraz önce sevgili Zeynep ablamız da sevgili eşi Haydar ile beraber, annesiyle beraber mutlu bir yaşam sürmeleri için hepimizin özellikle yirmi Nisan'da mahkemede olması lazım. Ve hatta efendim onunla ilgili bir kamu yaratmamız lazım. Zeynep Yıldırım'a özgürlük diyorum.